Değerli izleyicilerimiz, çok önemli bir konuda sizleri uyarmak ve derhal harekete geçirmek istiyoruz. O konu ne? Google'ın yaptığı büyük saygısızlık. Hata diyemiyorum buna, saygısızlık demek zorundayım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk yazdığınızda Google'da bakın karşımıza nasıl geliyor. Eski Türkiye Cumhurbaşkanı yazıyor. Oysa Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi, kurucusudur. O halde ne yapacağız? Google'ı uyaracağız ve mesaj bombardımanına tutacağız. Bu hatadan dönülünceye kadar bunu yapacağız. Ne yapıyoruz? Atatürk yazdık Google'a, karşımıza bu tablo çıktı. Şurada üç nokta görüyorsunuz. Tıklıyoruz. Geri bildirim gönder kısmına tıklıyoruz. Karşımıza hangi konuda görüş bildirdiğinizi seçin yazısı çıkıyor. Hemen üzerine tıklıyoruz. Yanlış içerik, alakasız içerik, yanlış içeriğe tıklıyoruz ve yanlışın üzerine de tıklıyoruz. Şimdi buraya ne yazacağız? Atatürk Türkiye Cumhuriyeti kurucusudur yazıyoruz. Hemen şöyle düzeltelim. Evet. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti kurucusudur diyoruz. Gönderiyoruz. Geri bildiriminiz için teşekkürler çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. Ben defalarca hem bilgisayarımdan hem telefonumdan bunu yapıyorum. Atatürk eski Türkiye Cumhurbaşkanı değildir. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti kurucusudur. Bu böyle biline. Google süratle bu hatadan dönmek zorundadır. Haydi şimdi davranıyoruz, mesaj bombardımanına tutuyoruz. Kolay gelsin.